Evet arkadaşlar, bugün size cips challenge yapacağız. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Efe buraya gel.
Ben geldim.
Evet, cips challenge yarışması yapacağız daha doğrusu. Evet, başlayalım. 1, 2.
Şeyi söyledim arkadaşlar. Yani cips challenge yaparken yani ilk bitiren kazanacak arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar lütfen yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın.
Aynen, bir de beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın hele.
3 1.
2. Başla.
Bir de acı süt. Benim dilim yanıyor.
Ay
Bunun yandı bile.
çok yandım arkadaşlar.
Sonra
İçmek yok. Su sonuna kadar içmek yok. İçersen kaybedersin, ben kazanırım.
ben kazandım. Arkadaşlar tişörtlerimizin iki de aynı. İkisini paylaştırdık. Bir ona bir bana.
Evet arkadaşlar. Kesinlikle Efe kazanacak, buna eminim. Ah! Yağmur yağacak bir de burada, biz köydeyiz, Gökçeahmet köyünde.
Sıkıntılı.
Aynen. Yani yağmur yağmayacağı benziyor. Arkadaşlar dilim şu anda öyle böyle yanıyor. Ama su içmeyeceğim. Suyu içmeyeceğim, evet.
Ben istiyorum ama etmemek için zor tutuyorum.
Kaybedersin. Ben bunun soslarına bayılıyorum tabi.
Yine de ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Yanlar.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyin, abone olmayın gerçekten. Yandım ben.
Ben şu anda kaybedebilirim, gideceğim.
Kaybedersin.
Kapı orada. Kapı orada. Ben şimdi gideceğim soracağım.
Ben orada.
Oha. Arkadaşlar tişörtlerimizi gösterelim. Bunlar benim karşı kalmıştı. Yorumlara yazın kimin karşı kaldı.
Evet, kazanacak sonunda. Öyle. Yorumlarda yazın kim kazanacak sizce? Bir de kimin az kalmış.
Hepinize kalp bırakacağız.
Tamam, öpücük.
Yorumlara yazacağım hepinize kalp. Ne yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Kalp 100 tane kalp yapacağım. Sayın isterseniz.
Ben kazanacağım Efe.
Sen daha fazla var.
Onu.
Oha. Çaldı.
Hile yaptık. Hile yaptık.
Hileci Hasan. <laughs>
Gördün mü? Sen de aldın ama. Ben kazandım.
Arkadaşlar ben Brawl Stars videosu çektim. Çeken kişi benim. Bu da benim abam. Şu anda
Gerçek ablası değilim. Kuzeniyim ama biz kardeş gibiyiz.
amcamın oğlu.
Kızı o kızı.
İşte.
Amca çocuklarız. Ama biz kardeş gibiyiz onunla. Birbirimizden hiç ayrılamayız. Bugün hatta su videosu çekmiştik. <laughs> Havuz videosu.
Onu da koyacaktım arkadaşlar ama yanlışlıkla.
Silindi.
Evet.
Ben kazanacağım.
Arkadaşlar baksanıza, göstersen arkadaşlar. Bir de benimkine bakın.
Hayır daha yok. Evet. Bak. Kim kazanırsa kazansın ben hemen su diye koşturacağım. Tamam, sen burada bekle. Ablam su diye koşturdu.
Ben de.
Önce ben sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar bana laf atıyor. Geliyor ben kazanacağım, son hile yapacağım sonra.
Ya.
Sonradan göbe atacağım diyor.
Ben arkadaşlar var ya.
Vallahi. Baba.
Evet arkadaşlar geldik.
Gel.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve sayfamıza girmeyi sakın unutmayın. Sayfanın da Burak
Oynuyor.
oynuyor. Benim sayfam değil ama kuzenimin sayfası. Beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bir de seçenekler var. Oraya tamam demeye basmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.